Get strong.
Gol Anahtarı'na yeniden hoş geldiniz. Bu haftaki programda öncelikle dayak yememek için Mesut Özil'den bahsedeceğim biraz. Çünkü bahsetmeyeni dövüyorlar biliyorsunuz. Sonrasında ise derbiyle ilgili geçen hafta oynanan Beşiktaş-Galatasaray maçı ile ilgili birkaç tane notum var. Sonunda ise size bir kötü bir iyi haberim var, öyle söyleyeyim. Kötü haber şu, bundan sonra bu programın, bu bölümün sonunda Golmatik olmayacak. İyi haberse Golmatik ve bahisle ilgili şeyleri ayrı bir bölüme çıkartmaya karar verdim. İki program ayrı ayrı yapamıyorum demiştim ama ikisini beraber çekip Gol Anahtarı'nı Perşembe, bu yeni bölüm olan formatın adı da bahis beklentisi. Bahis beklentisi bölümünü ise Cuma günleri sizlerle paylaşacağım. Oyalanmadan Mesut Özil'le başlayalım. Mesut Özil kariyerinde onun CV'sine sahip bir oyuncu Türkiye'ye geldiğinde normalde bunu çok fazla tartışmayız. Hatta Türkiye'deki Süper Lig kulüpleri için bu kalibrede bir oyuncu geliyorsa şayet, bence çok doğru olmasa da alabiliyorsan alacaksın aga yaklaşımı olur her zaman için. Şimdiye kadar hep böyle oldu. Alabiliyorsan alacaksın. Bu oyuncu zaten Türkiye'ye bir kere geliyorsa, ikna ettiysen, kandırdıysan, bir kere bir mail ettiyse getireceksin deriz. Aslında haklı bir yöntemdir bu. Yani haklı bir yaklaşımdır. Çünkü normalde Mesut'un kariyerinde bir oyuncu Mesut'un yaşındayken Türkiye Süper Lig'e durup dururken gelmez. Ha, Mesut'tan daha kariyerlileri geldi. Evet, kim geldi? İşte Pepe geldi, Roberto Carlos geldi ama işte Mesut'u ben biraz daha Anelka transferine benzetiyorum. Gelmeden önce onunla ilgili olan bir takım endişeler ve tereddütler yerli yerinde duruyor ama bir yandan da yapabileceklerini yaparsa'nın büyüsüne kapıldığında gelmesin diyemiyorsun. Tabii ki herkes için umuyoruz ki son Anelka'ya benzemez ama gene de ben hani geliş zamanlaması, Ocak transfer olması ve yaratılan atmosfer nedeniyle bazı şeyler hariç benzetiyorum bu iki transferi. Mesut'un kariyerinde neler var? Mesut'un kariyerinde La Liga şampiyonluğu var. İspanya'da kupalar var. Premier Lig'de Arsenal'le lig olmasa da bazı kupalar var gene. Dünya Kupası var ve bol bol asist krallığı var. Burada iki tane soru işareti var aslında. Bunlardan ilki Arsenal'de Wenger sonrası dönemde Arsenal'in Mesut'u hiç kullanmayı neredeyse düşünmemiş olması. Premier Lig'in en çok kazanan oyuncuları listesinde Kane, Salah, Agüero gibi isimlerin önünde bir oyuncu Mesut Özil ve buna rağmen Arsenal dedi ki tamam abicim sen paranı al ama oynama. Bu doğal olarak bir soru işareti yaratıyor. İkinci kısım ise Mesut'un Türkiye gelişinin bir milli dava haline getirilmiş olması ki bununla ilgili görüşlerimi kendi kendime sansürlüyorum ve bu bölümü almıyorum. Premier Lig'de bizde şu anda tutulan data tutulmaya başladığında 90'ların sonuydu. Yani bizdekinden çok daha geriye gidiyor detaylı analiz. Şut pası verisi de oradan beri var. Mesut bir sezonda en fazla şut pası veren oyuncu hala.
2015-16 sezonunda 146 şut pası vermişti bir sezonda. Yani o şut paslarının hepsi gol olsaydı Mesut'un o sezon 146 asisti olabilirdi ki tabii ki bu çok saçma. Ama anlatmaya çalıştığım şey bu. Verdiği pasların 146'sı şutla sonuçlandı bir sezon içerisinde. Ki mesela bu 146 sayısı geçen sezon ya ne yaptı, ne biçim oynadı dediğimiz Kevin De Bruyne'nin bir sezonda verdiği şut pası sayısından 10 fazla. 2015-16 sezonu Arsenal Mesut'un kariyerinde ayrı bir yerde zaten. Mesut o sezonu 19 asistle tamamladı ve o zaman Thierry Henry'e ait olan şu anda De Bruyne'nin geçen sezonki 20 asistiyle paylaştığı rekorun bir asist gerisinde kaldı. Kendi kulüp tarihinin de Arsenal tarihinin de en çok asist yapan 4. oyuncusu, en sık asist yapan gene 4. oyuncusu Mesut Özil. Özetle Real Madrid'den Arsenal'e geldiğinde çok daha fazla etkisi yapması beklenen ama o kıvılcımları bir şekilde yangına çeviremeyen bir oyuncu Mesut. Ama kariyerinin hiçbir noktasında oynadığı zaman yaratıcılığından, saha görüşünden, pas yeteneğinden, takım arkadaşlarına pozisyon yaratmasından şüphe duydurmadı. Ama gerçekten çok dominant alfa figürlere alışık olan Arsenal taraftarı için Mesut'un bizim için fazla sakin kalan, belki bizim için bile fazla sakin kalacak hatta, hal ve tavırları çok fazla tutulmadı. Çok fazla tutkulu bir oyuncu gibi görünmüyor. Ama ben bunu sorun olarak görmem genelde. Çünkü bazı insanların vücut dili, yüz ifadesi böyledir. İçi yanar ama dışarıdan bir şey göremezsiniz. Bakınız ben. Mesut'un Türkiye'de bence soru işareti olacak şeylerden bir tanesi deplasman performansı olacak. Çünkü evet ağzına kadar Londra takımı dolu olan bir Premier Lig'de Londra dışına çok fazla çıkmadı Mesut. En son Londra dışında deplasmana gittiğinde tarihler Kasım 2017'yi gösteriyordu. Arsenal kadrosunda bulunduğu 7,5 sene içerisinde takımın gittiği Manchester deplasmanı, Liverpool deplasmanı sayısı 18. Mesut ise sadece 7 kez bunlarda kadroda yer almış. O yüzden İngiltere'deyken Londra dışında çok fazla çıkmayan Mesut'un bir takım Anadolu deplasmanlarına nasıl götürülebileceği benim için soru işareti açıkçası ama iyi yanından bakacak olursak Fenerbahçe benim bu videoyu çektiğim gün oynayacağı Sivas deplasmanının dışında Erzurum deplasmanını da geride bıraktı. Belki de Mesut'un gitmemeyi tercih edebileceği deplasman sayısı zaten azalmıştır. Profesyonel bir futbolcunun futbolculuk kariyerinde gidebileceği zirve nokta Real Madrid'dir. Eğri oturalım doğru konuşalım. En kötü zamanında bile olsa, en az parıltılı zamanında bile olsa herhangi bir oyuncu Real Madrid gel derse gider genelde. Bu böyledir. Çünkü orada kendini denemek, Real Madrid forması giymek, Real Madrid tarihinin de en azından adı geçecek olmak ekstra bir şey hala dünya futbolunda. Bundesliga performansıyla doğrudan doğruya hiç böyle bir ara durağa uğramadan Real Madrid'e giden Mesut için biz Alp'le podcast yaptığımız zamanlarda da konuşuyorduk. Arsenal sonrası transfer hamlesinin ne olacağı çok kritikti. Çünkü Real Madrid'den sonra nereye giderseniz gidin zaten aşağı iniyorsunuzdur. Arsenal ne kadar iyi bir kulüp olursa olsun, Arsenal şimdinin City'si, şimdinin Liverpool'u bile olsaydı Real Madrid'den bunlardan birine gelmesi gene de geriye doğru bir gidiş sayılırdı. Çünkü dediğim gibi Real Madrid bambaşka bir zirve bu konuda. Mesut'un Arsenal'dan sonraki transferini bizim Alp'le kritik değerlendirmemizin nedeni de tam olarak buydu. Çünkü Mesut bir sonraki transferinde Bir mesaj vermek zorundaydı artık. Real Madrid'den Arsenal'e gelmek de bir mesajdı aslında. Çünkü Real Madrid'de çok tutulmuyorken evet ben Arsenal'e gideceğim ve burada bir şeyler yapacağım diyerek gelmişti Mesut. Yapıp yapamadığını zaten biraz tartıştık az önce. Ama bundan sonra yapacağı şey tekrar bir mesaj noktası. Çünkü Mesut'un önünde iki tane seçenek vardı. Zaten Fenerbahçe'nin imzaladığı teorik olarak noktada da iki tane olasılık vardı masada. Bir tanesi MLS, DC United, bir diğeri ise Fenerbahçe ve Türkiye. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidildiğinde ki MLS artık o maaşları çok fazla vermiyor. Hala yıldız oyuncu kontenjanı olmasına rağmen Mesut'un DC United'dan alabileceği kontrat Fenerbahçe'den aldığı ve alacağı kontrattan daha mı büyüktür, küçüktür bunu asla bilemeyeceğiz. Ama Mesut sonuç olarak her halükarda çok daha rahat edebilirdi MLS'te. Onun yerine çocukluğundan beri taraftarı olduğu, tutkuyla sevdiği, çok sevdiği, çok bağlı olduğunu söylediği Fenerbahçe'ye geliyor ve şayet bu sözünü ettiği Fenerbahçe'yi tanıması gerektiği kadar tanıyorsa burada işinin hiç kolay olmadığını biliyor olmalı. Çünkü o Fenerbahçe'ye gelirken şu anda yaratılan atmosfer ve giderek büyüyen o büyük beklenti Mesut o beklentileri karşılayamadığı anda çok fena bir hale dönüşebilir ve dönüşecektir. Mesut eğer sadece parayı ve konforu tercih etseydi herkesin söylediği gibi aslında MLS'e, hatta belki Çin'e, belki Arap Yarımadası'na bir yerlere gidebilirdi ama gitmedi ve Türkiye'ye geldi. Buradan Mesut'un konfor dışında bir şeyler aradığı anlamını çıkartabiliriz ve olumlu yaklaşabiliriz açıkçası. Çünkü Fenerbahçe'nin de açıkçası şu anda Mesut'un Fenerbahçe futbol takımının oyununa verebileceği şeyler var ve Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı var. Mesut soyu tükendiği söylenen 10 numaralardan. Fenerbahçe'nin şu anki oyun düzeni de en azından diziliş olarak bir 10 numara pozisyonu barındırıyor içerisinde. Erol Bulut sezon başında pres gücünden dolayı burada Ozan'ı denedi ısrarla. Arkasını Gustavo Sousa ile alarak çok fazla verim vermedi bu düzen belli planlar dışında. Sonrasında ise orada başka isimleri denedi. Orada şu anda Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunda Mesut gelmeden önce en ideal isim benim en başından beri söylediğim gibi Pelkas'tı ama Erol Bulut Pelkas'a orada kısıtlı dakika verdi. Genelde kenarlarda kullanmayı tercih etti. Şimdi Mesut'un gelmesiyle beraber Mesut şayet doğrudan doğruya kadroya girecekse Pelkas'ın orada gene oynamamaya devam edeceği kesin. İki kenardan birinde tercih edebilir. Fenerbahçe bu sezon şu anda toplamda toplu oynama oranında %50'nin üzerinde toplu oynuyor olsa da oyun tarzı olarak oyuna hükmeden, topa hükmeden, tempo dikte eden, şu anda mesela Alanyaspor'un veya zamanda Başakşehir'in veya daha önceki Fenerbahçelerin yaptığı gibi topa daha çok sahip olmaya çalışan bir oyun oynamıyor Erol Bulut yönetiminde. Maçların skorlarına göre bunu zaman zaman yapıyor olsa da geçen hafta baktığımız gibi esas planı bu değil ama Mesut böyle bir plan değişikliğine yol açabilir. Mesut'un daha önce geçiş futbolunda da çok iyi verim vermişliği var ama o zaman teknik direktörü Mourinho'ydu ve Mourinho zaten Mesut ve Mesut gibi yıldız olan, aslında başka şeylere ikna edilemeyeceği düşünülen oyuncuları yapmayacakları şeylere ikna etmesiyle meşhur bir teknik direktör. Erol Bulut'un Mourinho'nun yaptığı şeyi Mesut'a yaptırabilmesi, onu buna kabul ettirebilmesi, onu buna ikna edebilmesini çok olası görmüyorum.
Zaten Mesut'un saha içinde olması ayağına top gelen her oyuncunun hemen hemen dönüp Mesut nerede deyip onu araması ve topu ona vermeye çalışmasıyla sonlanacak. Bu kaçınılmaz. Önemli olan Mesut'un topu aldıktan sonra ne yapacağı. Bunlarla ilgili bir sürü tahminde, bir sürü spekülasyonda bulunabiliriz. Mesut daha resmi imza bile atmamışken bunları söylemek çok mümkün ama tabii ki Mesut gerçekten üstüne formayı giyip çime çıkana kadar kimin yanıldığı, kiminin haklı çıktığını bilemeyeceğiz. Mesut'un Fenerbahçe kariyerini 90 dakika oynayacağı ilk birkaç maçın belirleyeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Mesut bence buradaki atmosferde, hele ki maçlar seyircisiz oynanırken tamamen sahada yapacaklarıyla bir momentum yakalamaya ihtiyaç duyacak. Şayet iyi başlarsa devamı gelecektir ama hani ilk birkaç maçını golsüz, asistsiz veya birkaç tane highlight hareketsiz geçirirse o ben demiştim tayfası mırıldanmaya, vızıldanmaya başlayacaktır hemen. Halbuki epeydir üst düzey seviyede lig maçı oynamayan, maç temposu olmayan Mesut'un birkaç maçtan daha fazla zamana ihtiyacı var. Tabii gene Mesut'un gelmesiyle yaratılan atmosferin Mesut'un kendini ne kadar futbola ve takıma verebileceğiyle ilgili soru işaretleri de var ama dediğim gibi ben o kısmı şimdilik kendi kendimi sansürlemekle arka planda bırakıyorum. Büyük olasılıkla Mesut konusu sezon içinde birkaç kez daha konuşulur. O yüzden Mesut konusunu şimdilik bir kenara koyalım ve derbiyle ilgili notlarımıza dönelim. Benim normal Twitter'da paylaştığım bahis tahminlerimle ilgili eğlenceli bir durum var genelde. O da şu, sevgili Ömer Gürgen de bilir. Bahis konusunda genelde terse yatarım ben hep. Terste kalırım. <laughs> Burada yaptığım maç incelemelerinde de, maç önü incelemelerinde de biraz öyle bir durum olmaya başladı. O yüzden kendi kendime bile acaba düşündüğümün tersini mi söylesem diye bir muhakemede bulunuyorum. Mesela Alanyaspor Beşiktaş maçı öncesinde doğal olarak Alanyaspor toplu oynar, Beşiktaş topu bırakır. Çünkü Beşiktaş onu daha iyi yapıyor, Alanya öbürünü yapamaz demiştim ama Beşiktaş toplu oynadı ama maçı Alanya kazandı. Sonrasında Beşiktaş Galatasaray maçı öncesinde de yine Beşiktaş'ın topu bıraktığı maçlarda kötü oynamadığını, skor almayı başardığını, Galatasaray'ın kadrosunun ise topu bırakmaya müsait olmadığını söylemiştim. Halbuki sonradan baktım mesela Beşiktaş'ın topu bıraktığı maçlardaki galibiyet oranından bahsetmiştim. 11 maçın 5'ini, 11 galibiyetinin 5'ini topla %55'in altında oynadığı maçlarda almıştı. %55'in altında oynamak topu bırakmak değil tabii ki ama çok da baskın bir oyun karakteri koymamak anlamına geliyor. Çünkü 60'lar, 65'ler, 70'lerden bahsedebiliyoruz. Sonrasında maç sonrasında Galatasaray'a baktığımda onların da aynı durumda 5'te 4 yaptıklarını görmüştüm ama Beşiktaş maçıyla beraber bu 6'da 4'e geldi. Çünkü topu Beşiktaş aldı. Beşiktaş hükmetti topa ve maçın hemen hemen hiçbir noktasında maçı kaybedecekmiş gibi gözükmedi Beşiktaş. Fatih Terim'in Galatasaray'a yaptırmaya çalıştığıyla Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a yaptırmaya çalıştığı arasında fark var demiştim gene maç önünde. Tam olarak da bu noktadan çıktık aslında ve Fatih Terim oyuncu tercihleriyle takımdan başka bir şey yapmasını bekledi ama benim aslında öngörümün tuttuğu nokta oydu herhalde. Galatasaray o oyunu oynayamadı.
Merkezi daha sağlam tutmaya çalışıp hızlı çıkmam gerekirse diye Oğulcan'ı sahaya sürdü Fatih Terim ama bu işe yaramadı. Merkezi sertleştirmesi, merkez hükmetmesini sağlamadığı gibi ileri çıkmakta da zorlandı Galatasaray bu oyun düzeninde ve özellikle Sousa'nın, Josef de Souza'nın sıra dışı oyunuyla gene klasik Beşiktaş'ın ön tarafının bir şeyler yapabilmesi maçı Beşiktaş'a getirdi. Fatih Terim Beşiktaş maçı bittiğinde 65-70 civarı, 75'e kadar neredeyse Taylan dışında orta sahaya koyduğu 4 oyuncunun 4'ünü de oyundan çıkarttı. Bu oyuncularla ilgili yaptığı tercihten kendinin de memnun olmadığını gösteriyor bu durum. Dün oynanan ve 6-1 kazandığı Denizlispor maçında da gene bu sefer Tayland'a dahil olmak üzere orta sahanın tamamını oyundan çıkarttı ama bu sefer durum biraz daha dinlendirmeye yönelikti tabii ki, skorla ilgili değildi. beIN Sports'taki beIN Teknik programı için takımların oynanan haftaya kadarki belli kalem istatistikleriyle o hafta sadece spesifik olarak onun istatistiklerini karşılaştırdığımız bir çalışma yapıyoruz. Beşiktaş ve Galatasaray özelinde de gene bunu kanala iletmiştik pazartesi günü için. Bugün bunu o yüzden programda paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Beşiktaş hemen hemen bütün kalemlerde ya kendi ortalamasını tutturdu ya da üstüne çıktı. Ancak Galatasaray tam tersi bir şekilde hemen hemen bütün istatistiklerde kendi ortalamalarının çok altında kaldı Beşiktaş karşısında. Diagne'nin 58. dakikada kırmızı kart görmesi Galatasaray açısından tabii ki oyunu değiştirir. Çünkü goller gibi kırmızı kartlarda maçın gidişatında kırılma noktaları oluyorlar. Ancak bir santrforun atılması diğer mevkilerden herhangi bir mevkiden birisinin atılmasından farklı. Çünkü diğer mevkilerden birisi atıldığında normalde aslında sizin oyun planında sahaya tutmak planladığınız bir oyuncuyu oyundan çıkartmanız anlamına geliyor. Stoperiniz atıldığında bir orta saha, bir kanat oyuncusu çıkartıyorsunuz oyundan veya bir bek atıldığında gene benzer şeyleri yapıyorsunuz ve geri kalan düzeniniz tamamen bozuluyor. Santrfor'da böyle bir şey yok. Santrforsuz oynamaya çalışabilirsiniz. Tabii ki bu sizi etkiler ama bence geri kalan mevkilerden birinin atılmasından daha az etkileyen bir şey bir forvetin, bir golcü oyuncunun oyundan atılması. Galatasaray'da sezonun devamı ile ilgili hikaye sanki bu Ocak transfer döneminde takıma gelecek oyuncuların gelmesi veya gelememesiyle ilgili olarak şekillenecek gibi duruyor. Fatih Terim'in normalde bu tür akıl oyunlarını iyi oynadığını biliyoruz. Medyayı, takımını, kamuoyunu, herkesi çok iyi yönetebiliyor Fatih Terim. Söyledikleri ve söylemedikleriyle veya söylediği şeyleri söyleyiş tarzıyla. Normalde aslında Fatih Terim'in bu tarz bir çıkışını, yani transferle ilgili durumun çok elzem olduğunu ortaya koymasını farklı değerlendirebilirdik. Çünkü Fatih Terim normalde bunu yaptığında elindeki oyuncu grubundan bir reaksiyon, bunu bir gurur meselesi haline getirme almayı ve bundan saha içi sonuç çıkarmayı da bilen bir teknik direktör ama şu anda elindeki oyuncu topluluğu bunu gurur meselesi yapıp vites büyütebilecek, çok kritik maçlarda o benim çok sevmediğim bir tabir ama o karakteri sahaya koyabilecek oyunculara sahip mi? Bu soru işareti.
Beşiktaş'ta ise Sergen Yalçın'ın sezon başında transfersizlikle ilgili şikayetinin sonrasında Rosier, Ghezzal ve Josef transferleri, hatta Aboubakar transferleriyle aslında yerini iyi bir kadroya bıraktığını söylemek mümkün. Hatta Beşiktaş bazı önemli sayılabilecek, bu lig için önemli sayılabilecek oyuncularını bildirememişti bile. Ancak bu devre arasına çıkan 16 yabancıya çıkma konusuyla beraber belki de en azından görünen kadarıyla Boyd'u kadroya bildirebilir ve biraz daha kadrosuna derinlik katabilir. Belki bir de transfer yaparak. Beşiktaş'ın şu anda sahaya çıkarttığı ideal 11 ve onun etrafındaki bir iki oyuncu evet çok iyi döndürüyor işi ama çok kritik bazı oyuncular var. İşte bunun arasında tabii ki Atiba ve Sosa'yı, Josef'i sayabiliriz. Aboubakar'ı sayabiliriz. Her ne kadar gol sayısına rağmen hala çok tutulmasa da Larin'i sayabiliriz. Bu oyunculardan herhangi birinin daha sezonun yarısına geldik. 20 hafta var. 20 hafta daha var önümüzde. 20 hafta, 22 hafta var hatta hani fikstür olarak da maç sayısı olarak o kadar olmayacak takımlar için. Bu oyunculardan herhangi birinin sakatlık, bir formsuzluk veya abuk sabuk bir ceza durumuna girmeleri durumunda Beşiktaş şu anda şampiyonlukta çekiştiği rakiplerin tamamından, ki buna Galatasaray da dahil, daha sıkıntılı bir duruma girebilir gibi gözüküyor. Buradan ligin geneline bağlayacak olursak şampiyonluk yarışıyla ilgili olarak Alanyaspor'un benim açıkçası biraz beklediğim düşüşü, Gaziantep'in aslında iyi giderken çok anlamsız bir sözleşme polemiğiyle Şumudica ile yollarını ayırması ve yerine gelen Pinto'nun eldeki kadrodan Şumudica'nın aldığını alıp alamayacağını bilmiyor olmamız ve Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın durumlarındaki çeşitli belirsizlikler açıkçası aslında geri kalan şeyleri aşıp puan tablosuna ve sahada olan bitene bakabilsek bize eğlenceli ve heyecanlı bir lig sunuyor. Çünkü işte önümüzdeki hafta sonu itibariyle ligin yarısı bitmiş olacak ve bizim şu anda gerçekten güçlü bir şampiyonluk adayımız yok. Kadrosu en derin ve geniş gözüken Fenerbahçe'nin bazı oyun sıkıntıları var. Galatasaray transfer arıyor. Beşiktaş'ın kadrosu şu anda iyi gözüküyor oynadığı oyunla beraber ama demin de söylediğim gibi derinlik sıkıntısı var onların da. Ve böyle bir ortamda arkadan sürpriz olarak gelmeye çalışan takımlar da kendi kendilerini bir şekilde geri düşürmeyi başardılar. Belki bu tabloya Trabzonspor dahil olacak. Belki bir şekilde Başakşehir toparlayıp geri gelmeye çalışacak vesaire. Gerçi Başakşehir bayağı uzak şu anda ama dediğim gibi yani aslında saha için odaklanabilsek, bu saha dışı komplolar, onlar bunlar ve bir sürü lüzumsuz abuk sabuk şeyle uğraşmasak güzel bir çekişme var şu anda ligde. Bölümün sonunda golmatik olmayınca nasıl toparlayacağımı şaşırdım sanırım. Alışırız yavaş yavaş buna da. Önümüzdeki haftanın gol anahtarının gündemi ne olacak şu anda bilmiyorum. Önümüzdeki hafta içi, hafta sonu neler olacak, neler bitecek bunlara bakacağız. Sizler de lütfen sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz veya zaten altta muhtelif linkler var. Bana ulaşıp sorularınızı, merak ettiğiniz şeyleri bana iletebilirsiniz. Benim de konu belirlemiş olsam bile beni çok uğraştırmayacak şeyler olduğu sürece sorularınıza cevap vermeye mutlaka çalışırım. Önümüzdeki haftanın gol anahtarında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
Be strong.